Ben yandan gidiyorum.
Bizim çocuklar geliyor.
Ananı.
Hileymiş hile.
545.
541
He 541.
41 41.
541 onu avradını.
Bizim arkadaş var.
Geliyorlar, rushlıyorlar.
Geliyor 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 geliyor.
İki taraflı hem de.
Geliyor geliyor geliyor.
Alırsın lan. Helal lan.
Merhaba dostlar, ben CarL kanalından Adem. İçerikler hoşunuza gidiyorsa beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.
Bala ya.
Kella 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 kella.
Ayı kelle ayı kelle.
Hello hello hello. Bala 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 bala.
Gel buraya gel, kırmızı şort gel. Gel bakın.
Araba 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 teyyare.
Ayı kellesiymiş ha bu.
Dans o
Bu ayı kellesiymiş.
<laughs>
Ayı kellesi.
Ne?
Aa uçakta.
Ayı kellesi.
Aa uçakta ismimiz görünüyorsa bu el kesin win.
Peki.
AVM 8X Pro Player. Üüüü.
Hadi bakayım.
Nike bak. Ya ismi gibiyse.
Yani diyor ki adam bana AVM ver, 8x ver, izle diyor.
Karlızül geldi. Kara Karlızül.
Selamünaleyküm.
Kara CarL Özil geldi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Carlos'u beni duyuyor musun? Carlos'u beni duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum. Duyuyorum.
Biliyorum Vural Üzül'ün şeyi. Neyse George Bull'a gitmeyin, şuraya gidelim.
Takımında. <laughs> Nereye atlayacağım?
<laughs> George'a
Tamam.
Şuraya.
atlayacağım başkan. George'a atlayacağım.
Abi oraya atlama ya.
Georgia.
<laughs> Niye lan? <laughs>
Abi şey atla dur. George Bull'un arkasındaki evler var ya, Tokiler, oraya gel.
Hayda.
Ayda.
Abi yok yok sen bir. Biz kulenin tepesinde yatacağız. Sen gel bizi öldürme, biz zıplarız.
<laughs>
İrem'i kışkırtıyor.
Tamam tamam.
Bot var.
Öldü.
Bot geliyor. İrem arkadaşın geldi.
İrem arkadaşın geliyor. İrem. İrem düştün İrem İrem gel gel.
Vurayım mı? Ya komik. Çok komik.
İrem gel, hangarları alalım. Yar sana yazık olacak.
Geliyorum.
Aha.
Başkan sen ne bana?
Oğlum. Kırmızı şortlu.
Ben
Yoni ekmektir.
Türkmüş ha bu arada.
Ezoni böcektir.
ses var.
Bir dakika.
Ses olacak da bir adam atladı İrem.
İki kişi. Ben hatta önümde.
Aa.
Ay, zıplıyor.
Zıplıyor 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 zıplıyor, okey.
Selam. Merhaba.
Abi benim abi vurma abi.
Tamam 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 kankam tamam. Arkadaş kaldır oğlum, yanlışlıkla vurdum onu.
Tamam tamam tamam.
Ne oluyor lan? Kim o?
Oğlum.
Ne oluyor?
Kardeşim çaldım onu, helal et. İrem vurma onları. İrem gel, İrem gel, İrem gel.
Tamam.
İrem gel. Beyler siz takılın.
Tamam.
Ay koş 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 koş. İrem koş.
Geliyorum.
Aa düşürdü.
Aa vallahi bitiriyor.
Kodumunun çinçonu gel buraya.
Bence direkt üstten bak ya.
Öyle yapacağım ya.
Ölsen de bir şey olmaz.
Ben yandan gidiyorum.
Bizim çocuklar yediler. Ha, hileymiş hile.
Ananı.
Gavata bak.
Gel gel İrem gösterme İrem. İrem bunu vurursam bu arada tarihe geçerim muhtemelen.
Vallahi <laughs> adamda bir hile var. Bunu vurursa
Geliyor mu şu an?
Bir dakika bir dakika.
zaten video konsepti bu.
Evet ba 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 ba. Şey yapmamız yok mu ölüp hileciyi izledim.
Anasına sövdüm.
Yar sana yazık olacak.
Abi hileci varsa bot.
Fişek attı biri.
Nerede? Evet fişek at.
İrem hileciyi görsen ne olacak? Kurban olayım, ölüyorsun ölüyorsun. Direkt headshot atıyor sana. Nerede diyor bir de ya.
Abi belki vuracağım.
Bir dakika burada.
İzlemesi de var. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de hep takım olarak mı hileler bunlar? Aa hileci değil mi oğlum? Bak önünden geçiyor. Hadi be.
Yalnız bu vurdu durdu.
İrem düştün mü aptal?
Bu bombayı tutarsa hiç.
Yo AK'ye bak oğlum.
Beyler bu hileci ne böyle?
Furkan. Adam AK'ye ne yapıyor?
Beyler bu hileci ne böyle?
Aynen. Hile hile. Aynen hile, aynen hile.
Ay ben de sizi kurtarmaya geliyordum sözde. Şuna baksana.
Vallahi abi. Biz de sizin yanınıza gelecektik. Adamlar hiç ya.
Neyse video konsepti çıktı. Hileciyi izledim.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Oğlum.
Öldürürüz abi.
Öldük öldük içimizden geçti la. Bir tane attı.
Ha.
Baba şuna bir bak.
Aynen aynen, bize de küçük bir aralık var.
AK bu adam AK'yi nasıl öyle ya?
Adam
Küçük bir aralık var, oradan geçerken vurdu beni.
bu arada adam oyuncu.
He, ölmüşler.
Cidden oyuncu. Bak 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 şu hareketlere bak.
Hile yaşıyor. Ha abi sen nerede olduğunu söyle, bizim adam hala yaşıyor.
Ben öldüm öldüm. Oğlum ölmesem nasıl konuşayım sizinle?
Yok sen hileyi izlemiyor musun?
Hangarda bak.
Ha hileyi izliyorum evet.
Hileyi izlemiyor musun şu an?
Evet.
Evet, yerini söyle, bizim arkadaş yaşıyor.
Hangarda şu an.
Yanımda şu an.
Hangarda şu an.
Ha tamam.
Ha geldi. Geldi bak biz önünde.
Çok çok gösterme, çok gösterme.
MK Mutant'la ne yapabilecek ki?
Bence arkadaş bomba
Yapar bir şey.
Bence bomba denemelisin.
denemeli bu arada.
Bak hangarın içinde bir tane bomba dene.
Bomba var mı bomba? Furkan bomba var mı?
Var var bir tane. Bir tane var bomba.
Alırsan bombayla alırsın bu arada. Hangarın
Aynen bombayla alırsın diyor.
karşısında sen mi varsın?
Sağdaydı en son. Evet evet, bizim arkadaş var.
Geliyorlar, rushlıyorlar.
Geliyor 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 geliyor.
İki taraflı hem de.
Geliyor geliyor geliyor.
Alırsın lan. Helal lan vur vur vur.
Helal lan.
Lan vur.
Oha.
Oğlum be, niye
Lan
<laughs> Oğlum be.
bitirmedin be?
helal be.
Ama olsun lan, helal
<laughs>
Vallahi helal olsun gene de ya.
olsun sana.
Azat Kemal okey.
Söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle söyle sen de söyle.
Aynen. 541
Oy.
845
Bir dakika baştan söylesene. Hileciyi izliyordum.
ha, 540 541
545. Hayır 541.
41 41.
5 41 Ananı avradını. Ba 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 ba.
Beyler 2 dakika şu oyun bir bitsin ondan sonra versenize bir. Bir dakika şunları bir izleyelim.
ABL'leri de vurdular.
Tamam.
Adam 3 kill aldı bu arada. Ay maşallah.
Nickini niye böyle koydu lan acaba? Bence bu bunu şey mi? Bu statü olabilir mi acaba? Bunu.
Bunun yani ne bileyim olabilir.
Ya da diğerine baksana, diğeri değil mi ya? Çok merak ettim.
Bakayım bir diğerine.
Diğeri hile değil gibi duruyor ama. Yok be, bu niye hile ama?
Garip garip hareketleri var ama.
Baksana.
Niye? Sebebi neydi?
Ne yapıyor lan? Duvardan geçiyor mu oğlum mermi?
Bunda yok galiba. Var lan var.
Ne yapıyor oğlum?
Bunu nasıl gördü?
<laughs> Kafayı yemiş lan. Oğlum hilecinin de kolsuzu ya.
Her kolsuz değil, demire çarpıyordu.
Ha? Bunu görmüş lan.
O zaman ikisi de hileci mantıken.
İkisi de hile aynen.
Ay sokayım böyle oyuna ya. Ozan abi izliyorsan affet. <laughs> Duyuyorum duyuyorum.
Abi beni duyuyor musun?
KD'si var mı? KD'sine falan baksana.
Dur bakayım. KD'si 5,5. 6 maç oynamış.
Abi diğerinki 10 KD.
Bakayım bir ona da. Diğeri
Anasını.
Oğlum hile.
10.75. Bu arada bunlar oyuncu ya, ben size diyeyim.
Arkadaşlar böyle hile olur mu ya?
Lan adam AK ile Turun tepesine kafa attı.
Adamlar oynuyor. Yemeyin haklarını inşallah. Neyse ID'leri var ya.
Bir de AK oğlum, AK ya kafaya tek attı.
En azından bunlar uçmuyor. Uçanını da gördük.
Uçarlar oğlum şimdi hiç deme yani.
Aynen.
Düşünsene Uaz abine bir anda uçuyormuş bu lafın üstüne.
Adamları görüyorlar zaten. Nerede duracaklarını biliyorlar. İyi biliyorlar.
O ne öyle lan? Toros buggy doğurmuş. Ba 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 şuna bir bak.
Adam var herhalde.
Hayda.
Buna ne sövüyorlardır lan şimdi?
Sana buna
Şuraya bak lan.
Ha üçümüz. Adam bizi şey yaptı, bayılttı içeride merdivenden aşağı. Bir tane hile geldi, hile bunları da öldürdü. Bunlarla konuşuyor. Demek dedi.
Ama zevkli izlemesi ha vallahi.
izlemesi zevkli.
Adam var.
Vural abi kışkırtma yapıyordunuz ya. Bu editör falan da vardı.
He, oğlum benim suçum yoktu ki.
<laughs>
Aa uf, tek attı.
Anasını avradını lan. Hiç scope da açmıyor ha.
Oo adamlar.
Araplar.
Arap Arap'ı öldürüyor. Ama Arap değil ki bu.
Yok mu şöyle zıplayıp içeri girip?
Oo <laughs> adamlar.
Diğer adam sinirlendi. Biraz ben vuracağım. Abi 2-2 vuruyorlar fark ettin mi? 4 kişi. 2 o vurdu, 2 o vurdu.
Evet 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 evet.
Son 3 kişi kalmış.
Oğlum senle biz bilene bu kadar anlaşamıyoruz lan.
Vallahi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Birinci alamazlarsa çok üzülürüm.
Oo adam duvar arkası vuruyor.
Diğeri fazladan kill aldı.
Adam araç patlattı.
Aynen.
<laughs> Duvar arkasından.
Diğerinin 12 kill'i mi oldu?
Onu izleyemedik ya araç patlatanı.
Evet 12 kilo oldu. Şimdi kardeşi sövüyor ona. Sen hayırdır benden fazla kilo alıyorsun falan.
<laughs>
Düşünsene son bir adam hepsini vuruyormuş.
Aynen.
Abi.
Son bir kişi kaldı bu arada ya. Bottur o da.
Bak şu arabayı var ya. Konteyner arkasına patlat.
O patlattı değil mi? Oy maşallah.
Oğlum nereden nereye lan?
Rahat 300-400 metre vardır ha.
O zaman sekmeme de var bunda. Zaten vardır da. Eğim kitleme, sekmeme.
Adam zıplayarak vuruyordu oğlum.
Kitleniyor zaten ya. Direkt adama kitleniyor.
Son bir kişi kaldı. Direkt onun yanına gidiyorlar.
Aynen son bir.
O da öldü zaten. <laughs> Aynen.
Bottur ya muhtemelen o.
<laughs> Adamlar dümdüz.
Bir de oto headshot atıyor direkt zaten. Adama kilitlendiği gibi sadece headshot atıyor. Hiç body falan atmıyor. Direkt headshot. Sen zıpladın ya orada, bir koydu sana.
Oğlum en son yerdeydim lan ben. Hatırlamıyorum daha bir şey.
Ben şaşırdım lan, dedim nasıl vurdu?
Şimdi bir tane adam arıyorlar ha.
Baba baba cebinde motoru patlatıyor.
Bomba.
Allah'ım yarabbim.
Tamam.
Bu ne fantezidir pezevenk.
Aynen.
Şaka yapıyorsun. O bombayla o adamı alman.
Adam ha burada herhalde.
Hilecinin de profesyoneli ya.
Buldular.
Valla.
Zavallı adamı buldular.
<laughs> Vallahi yazık günah be.
Aga be. Adam ne hayallerle birinci olma.
Bak tavalıyor tavalıyor.
İnşallah vurur ya. Abicim vur. Bitir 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 bitir.
Ulan var ya.
Oha lan tavalayamadım.